Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar cringe TikTok videoları izleyeceğiz ve tekrardan midemiz bulanacak. Neden mi? Çünkü bu bölümdeki videolar aşırı berbat. Birkaç fotom var. Evet, bakıyoruz model arkadaşımıza.
Nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelir.
Oha, çok iyi.
Allah, bu videoları tüm yedi ceddiniz, sülaleniz, anneniz, babanız görür. Amin. Suratını, ırzını s- Allah'ım kör et kör. Babam internetten nasıl bir şeyler almakta korkuyor. Çok uzun bir metin. Ama bilmiyor ki internetten damat alacağım.
Gecelerim artık karışıyor derken
Oha, Rey Mysterio.
gelir aklıma kazılır.
Şşt, sen güzel kız. A- Hani <laughs> çıldıracağım. Snapchat'te ekli olsaydı atacağım snapler bunlar. Allah'tan ekli değiliz. Kızlarda düştüğüm dört şey. bir. Kapalı olması. iki. bir elli bir altmış. Abi ben fotoğrafları ciddiye alamıyorum ki. üç. Etek giymesi. elli kuruşum yok. Johnny Sins gibi bir sevgilim olsa keşke. Kızlar sizi geçin, erkeklere bir şey söyleyeceğim. Kızları üzmeyin ya. Onlarda da kalbi var. Kırmayın. Lütfen. İnanamıyorum. Barış Murat Yağcı bizim eve geldi. Onunla fotoğraf çekilmek istedim. Hala bana inanmıyor musun? İşte çekildiğimiz fotoğraflar. O gerçek bir vakumcu. Hadi arkadaşlar hep beraber gülelim, boşa gitmesin. <laughs> Eski sevgilim bana ayrıldıktan sonra... Oha, çok büyük başarı. TikTok'ta para için...
Demir! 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 Demir durmuyor. Demir durmuyor. Demir durmuyor. Yükseliyoruz! Yükseliyoruz!
Alo, Deliler Hastanesi mi? Ö D C F C'ye girmeden çok uslu bir kızdım. Az önce kusmaya gittim, kusura bakmayın. TikTok videolarda çok çirkinsin, kesin fotojenik değilsin sen. Fotolar geliyor. Doğru söylemiş. Fark ettiniz mi? Adam bunu görünce yolunu değiştirdi. Bak adam geliyor şuradan, bunu gördü. Hop. Buna yorum yapmak istemiyorum. Oha! Belki.
Son. Ben bunu bilemem aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelir.
Ya sen cringe TikTok sayfanın adminisin. Yani senin TikTok'ta ne işin var? Bu şimdi ileride babam olacak, annem. Ben büyük ihtimal bir daha cringe TikTok çekmeyeceğim ya. Midem bulanıyor.
Ay yok, benden ayyan olmazmış da size ne kardeş, size ne? Tamam mı? Size ne? Size ne lafını bilmiyor musun sen ya? Size ne?
Ben anlamadım ki, ne dediğini anlamadım.
Kebabından yiyek mi? Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek.
Aa, vallahi videoyu kapatacağım ya. Biliyor musun şu anda hiç videodan zevk almıyorum. Aşırı modum düştü ya. Videoya girerkenki enerjime bakın, bir de şimdiki enerjime bakın. Harun abi çok güzelsin.
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up.
Oha lan bu erkek mi?
I can't lie, I really been addicted to you. All of my attention.
Aa ben ben bir kötü oldum. Ben bir ben bir fenalaştım.
Emmi akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Hızlı ve mübarek. Bir posta yemişim. Dayanamıyorum, videoyu kapatmak istiyorum. Abi inanılmaz kötü videolar yani, tepki veremiyorum ya. Ya kusura bakmayın arkadaşlar, gerçekten bu bir tepki videosu ama tepki veremiyorum. Yorum yok yani. Kusura bakmayın beyler. Hiçbirinizin mesajına cevap veremiyorum çünkü hiçbiriniz atmıyorsunuz. Lapı ne oğlum? Sinirim bozuldu gerçekten ya. Arkadaki kıza cin çarpmış arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Bak gerçekten bu videoyu burada kapatıyorum. Bir daha da çekmek istemiyorum gerçekten, hani yok abi, normalde her hafta cringe TikTok atıyorum ama dayanamıyorum gerçekten. Zaten buraya kadar izleyen var mı bilmiyorum ya da video kaç dakika oldu bilmiyorum. Ben kırk dakikadır izliyorum, kayıttayım. Tabi kesimle, montajla falan kısa olacak bu video yani. Kusura bakmayın, o yüzden artık çeker miyim cringe TikTok, çekmez miyim bilmiyorum. TikTok'un yeni akımlarına tepki veririz. Güzel TikTok videoları izleriz. Niye böyle şeyler çekiyorum ben de anlamıyorum. Ama hoşunuza gidiyor. Benim hoşuma gitmiyor. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir demeyeceğim. Hepiniz beğenmediniz çünkü. <laughs> Lütfen. Sar abim oradan iki yüz elli gram.